Doğduğun Ev Kaderindir yeni bölümde neler olacak? Zeynep ve Barış ilişkisi son mu bulacak? Mehdi ve Zeynep yakınlaşması mı başlayacak? Mehdi yeni işinde büyük bir oyun içinde mi? Dizimiz final mi yapacak? Gerçek bir hayat öyküsü anlatarak başlayan dizimiz artık bambaşka bir yöne gitmeye başladı. Zeynep'in kararsız tavırları ise dizi takipçilerini çıldırtmak üzere. Zeynep'in her seferinde Mehdi'yi masum ilan etmesi ve savunması Barış ile ilişkisine zarar vermeye başladı. Zeynep'i her koşulda affeden ve anlayış gösteren Barış artık bu kadar sabırlı olmayacak. Yeni bölümle beraber Zeynep ve Barış arasındaki duygusal ilişki yeniden patron çalışan ilişkisine dönecek gibi. Zeynep'in Mehdi'nin elini tutmasını ve ona sarılmasını gören Barış kendisini geri çekme kararı alacak. Zeynep'in kararsızlığı hem Barış'ın ilgisini istemesi hem de Mehdi'nin etkisinde kalması Barış gibi biz izleyicileri de üzmeye devam edecek. Mehdi ise her seferinde bahaneler üreterek Zeynep'e daha yakın olmak isteyecek. Yani Mehdi ve Zeynep arasındaki çekimin devam ettiğini göreceğiz. Mehdi ise nasıl bir işin içine düştüğünü henüz çözememişken Cengiz'in aslında hiç bilmediği bambaşka bir kimliği olduğunu öğrenmesi çok yakın. Mehdi kendisini büyük bir oyun içinde bulacak ve bu oyundan kimse zarar vermeden sıyrılmaya çalışacak. Dizimizin orijinal hikayesinden kopması izleyiciden tepki almaya devam ederken düşen reytinglerde erken final söylentilerini doğrular nitelikte. Fakat tüm olumsuzluklara rağmen dizimizin sezon sonuna kadar devam etmesi bekleniyor. Düşüncelerinizi bize yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.